Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır. Evet, bugünkü yeni konumuz gelecekte beni neler bekliyor? Nelerle karşılaşacağım, neler yaşayacağım? Bu konu üzerine bir açılım yapacağım. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın, özel bir açılım değildir. Dolayısıyla e, olumları alıp kabul edin, olumsuzları evrene iade edin. Eğer e, seçtiğiniz destede uyumlanamıyorsanız lütfen öteki desteleri de, desteleri de dinleyin yani. Onlarda da illaki e, size uyacak bir şeyler vardır. Evet, gelecekte beni neler bekliyor? Hemen açılıma başlayalım. Üç farklı deste oluşturacağım. Ve bunlardan bir tanesini seçmenizi isteyeceğim. Umarım kafanızdaki bir takım soru işaretleri ortadan kalkar. Evet, gelecekte beni neler bekliyor?
Destelerimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi lütfen bir seçim yapın. Ben birer de sembol koymak istiyorum. Üç farklı çiçek ama e, şekilleri biraz farklı. Yeşil bir çiçek, pembe bir gül ve turuncu bir çiçek. Evet arkadaşlar. Seçim yaptıysak başlayabiliriz. Seçim yapamayanlar burada videoyu durdursunlar. Seçim yaptıktan sonra tekrar başlatabilirler. Ben yeşil çiçekle başlamak istiyorum.
Bakalım bize neler neler söyleyecek. Gelecekle ilgili neler neler söyleyecek. Evet, kartlarımızı güzelce açtık. Şimdi okumaya başlayabiliriz. Ee, önümüzdeki süreçte e, inançlarınızda sınanacaksınız. Bugüne kadar e, bildiğiniz, e, hissettiğiniz, algıladığınız her ne varsa inanç olarak bunlar sınanacak. Evet, e, korkularınız olacak. E, bir takım şeyler sizi korkutacak. Ama e, bu çok uzun sürmeyecek. Çünkü e, hemen toparlayıp kendinizi şifalandıracaksınız. Artık hayatınızda bir takım değişiklikler olsun isteyeceksiniz. Ve e, bu değişikliklerin de e, öyle bir hale gelmesini isteyeceksiniz ki değişmeme üzerine, değişmeme üzerine bir değişiklik isteyeceksiniz. Geçmişte bazı şeyler yapmışsınız ve e, bunlardan kurtulmaya çabalayacaksınız ki e, belki bir takım ritüeller yapacaksınız, belki dualar edeceksiniz. Fakat e, bazı şeylere kesinlikle tövbe edeceksiniz. Ve bunları düşünmemeye çalışacaksınız. Bir daha aklınıza getirmemeye çalışacaksınız. İşle ilgili e, konularda manipüle edilebilirsiniz. E, sizi e, gerçekten e, istemediğiniz yönlere çekebilecek insanlar etrafınızda olabilir. Ama siz ne yaparsa e, yapsın insanlar ahlaki yönden e, uygun olanı yapmaya devam edeceksiniz arkadaşlar.
Evet, bir aşk e, acısı çekmiş olabilirsiniz ya da çekecek olabilirsiniz. Bununla ilgili e, içinizde bir takım yoğun duygular oluşacak ki bu sizi e, geleceğe dair daha hırslı bir şekilde e, bilenmenize ve e, bazı duyguları belki de köreltmenize sebep olabilecek. Bunu çok yoğun yaşayacağınızı söyleyebilirim. E, lütfen bu konulara dikkat edin. Evet, geçmişte gerçekten e, büyük emekler verdiğiniz bir takım e, işleriniz var. E, bu aşk hayatı olsun, belki evlilik hayatı olsun, iş hayatı olsun ya da buna benzer bir şey konusunda gerçekten çok yoğun emekler sarf ettiğinizi söyleyebilirim. Bunlarla ilgili zafer kazanacaksınız. Evet, e, sıradanlıktan çıkan bir zafer olacak bu. Yani herkesinkine benzemeyen bir zafer olacak. Evet, ayrılık varsa, e, arada bir takım problemler varsa, e, sevdiğinizden ayrıysanız, e, onunla görüşemiyorsanız bir kavuşma görünüyor. Ve e, bu konuda e, sizin yapabileceğiniz zaten herhangi bir şey yok. Bu kaderin müdahalesi olacak. Yani siz isteseniz de bu ilişkiyi, istemeseniz de zaten bu kavuşma yaşanacak. Kadersel bir süreç içinde olacaksınız. Evet, etrafınızda tutkulu bir kişi var. E, fakat e, bununla ilgili bir takım güven sorunları yaşanıyor, yaşanacak. E, ve kapana kısılmışlık hissi e, üstünüzde, üstünüzden atamayabilirsiniz bu kapana kısılmışlık hissini. Ama e, şu kadarını söyleyeyim. E, lütfen e, hislerinize güvenin ve e, onların e, size e, doğruyu söyleyeceğinden emin olun. Çünkü bugüne kadar hislerinizde hiç yanılmamışsınız. Evet, e, bu tutkulu kişi e, size e, başlangıçta güven vermese de sonra hislerinizle hareket ettiğiniz takdirde gerçekten en hayatınızdaki en güvenilir kişi olabileceğini söyleyebilirim. Ve önümüzdeki e, süreçte sizi e, etrafınızdaki insanların çok fazla beğenisini e, kazanacağınızı da ayrıca belirtmek isterim. Evet, e, hayatınızdaki değişiklik e, gerçekleşecek ve e, bu değişiklik gerçekten sizi bambaşka bir boyuta taşıyacak ve e, bu değişiklik e, geri adım atılmaya e, geri adım atılmayacak derecede bir değişiklik olacak ve dolayısıyla da gerçekten e, güzel günler sizi bekliyor diyebilirim. Evet.
Yeşil çiçeğimizin açılımı bu şekildeydi. Umarım uyumlanabilmişsinizdir ya da uyumlanacaksınızdır. Ee, bu arada e, şunu söylemeyi ihmal etmeyeyim. E, aşk hayatınızda e, ki kişi olacak olan ya da şu anda olan bu kişinin e, maalesef karmik bir takım ilişkileri olmuş. E, dolayısıyla da bu karma maalesef sizin ilişkinizde etkiliyor. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir de hemen size geleceğinizle ilgili bir öngörüde bulunan bir kart seçmek istiyorum. Evet, hayatı çok hızlı yaşadığınızı söylüyor bize. Lütfen biraz e, nefes alın, biraz etrafınıza bakın, etrafınızla ilgilenin. E, çok fazla, çok hızlı gitmeyin. Hayatta çok hızlı, e, anın tadını çıkarmayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Anın tadını çıkartın, biraz nefes alın, etrafınızla ilgilenin. E, güzelliklerin e, o, o güzelliklerin farkına varın ve e, o anın tadını çıkartın. Bir kahve içiyorsanız o kahvenin sonuna kadar tadına varın ve e, hayatı es geçmeyin lütfen. Evet, şimdi ikinci destemize geçiyoruz. Böyle pembe bir çiçeğimiz vardı. Hemen koyuyorum bunu. Bakalım bizim için neler söyleyecek. Evet. Kartlarımızı açtık. Bakıyoruz hemen.
Bir kere şunu söyleyebilirim. Sevgiye dair çok büyük hayalleriniz var. Aşka dair çok büyük hayalleriniz var. Ve bunların gerçekleşmesinin mucize olduğunu düşünüyorsunuz. Artık o kadar kendinizi aşktan ve sevgiden soyutlamışsınız ki hiçbir şeye inancınız kalmamış ki sevgiye dair tabii ki. Çok büyük bir mucize olursa ancak o zaman hayallerim gerçekleşecek diyorsunuz. Lakin gerçekten e, sevgiye dair hayalleriniz gerçekleşecek. Hayatınıza bir güneş doğacak ve istediğiniz, arzu ettiğiniz, beklediğiniz, hayal ettiğiniz erkek e, sizinle birlikte olacak. Evet, e, belki başlangıçta bir takım hilekarlıklar yaparak seni, sizi elde etse de e, inanın e, hayatınıza güneş doğduracak kişi o olacak. Ve e, bu kişiyi e, reddetmek ya da reddetmemek sizin elinizde. Ama eğer mucizelere inanıyorsanız, ki inanın gerçekten e, bu dünyada mucizeler oluyor. İnanın ve e, reddetmeyin. Evet, büyük bir güç elde edeceksiniz. E, biraz çevrenizde politik olabilirsiniz. Ama her halükarda vicdanı ve merhameti elinizden bırakmayacaksınız. Her ne kadar politik olsanız da yine de vicdanlı ve merhametli olmaya devam edeceksiniz. Evet, sizi önümüzdeki süreçte bir evlilik bekliyor. Ee, ve e, istediğiniz, arzu ettiğiniz, özlediğiniz, e, çok fazla arzu ettiğiniz e, bu olay gerçekleşecek. Ve e, özlem de tamamen ortadan kalkacak. Kiminle e, diyecekseniz, evet, sizi seven ve sizin de sevdiğiniz bir kişiyle. E, bu kişiyle büyük bir aşk yaşayacaksınız. Belki de şu anda yaşıyorsunuz. Bu kişiyle bir evlilik görünüyor. Evet, bu ilişkide, bu sevgide, bu aşkta çevrenin etkisi oldukça fazla. Hatta büyük baskılar da görebilirsiniz. Ama lakin bu birleşme gerçekleşecek ve büyük bir kutlama olacak. E, maddi telaşeler içine düşebilirsiniz. Finansal bağlamda bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Lakin e, bunun içinde e, ödün vermek zorunda kalabilirsiniz. Ama e, ödün e, vereceksiniz yani. Mutlu bir aile, mutlu bir yuva görüyorum. Ve e, gerçekten sevdiğiniz ve gerçekten sizi seven bir birliktelik olacak bu. Ve e, bu birliktelikle birlikte yeni bir vizyon kazanacaksınız. Hayata bakış açınız çok fazla değişecek. Ve gerçekten e, kendinizi olduğunuzdan çok çok fazla güçlü hissedeceğinizi söyleyebilirim.
Evet, ikinci destemizin açılımı da bu şekildeydi. Hayat size güzellikleri getirsin diyorum. Ve yine e, sizin için bir tavsiye kartı seçmek istiyorum hemen. Ya da öngörü ya da tavsiye. Bakalım sizin için ne söyleyecek kartlarımız. E, yeterince iyisiniz. E, elinizi neye atarsanız atın, e, başarılı olacağınızı söyleyebilirim. Bu aşksa aşk, işse iş, paraysa para, her konuda e, yeterince iyisiniz ve başarıya ulaşacağınızı size söyledi. Ve üçüncü destemize gelelim hemen. Böyle turuncu bir çiçeğimiz vardı. Hemen onu da göstereyim. Turuncu çiçeğimizle ilgili açılımıza başlayalım. Bakalım neler söyleyecek. Evet. Çevrenizde büyük bir kargaşa var. Ee, bu aile çevresinde olsun, iş çevresinde olsun, arkadaş çevresinde olsun. Ee, büyük bir kargaşa, büyük bir e, çatışma ortamı, e, kavgalar oluyor olabilir, anlaşmazlıklar oluyor olabilir. E, ve bunlar sizi gerçekten üzüyor olabilir. Evet. Bu konularda biraz fedakarlık yapmak zorunda kalabilirsiniz. İstemeye istemeye de olsa bir takım fedakarlıklar yapmak zorunda kalacaksınız hayallerinizle ilgili. Bazı hayallerden vazgeçebilirsiniz. Ee, önümüzdeki süreçte bunu gösteriyor.
Mutluluk ve huzur için e, yeni bir başlangıç yapacaksınız. E, evet, genelde e, çevrenin etkisi çok fazla sizin hayatınızda. Bazı şeyleri istemeye istemeye yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Ve e, içiniz kan ağlasa da e, istediğiniz huzuru bulabilmek için yeni bir başlangıç yapacaksınız. Yani çok fazla çatışma var. Çok fazla çatışma var etrafınızda ve bu çatışmalar sizin hayallerinizi engelliyor, isteklerinizi engelliyor. Gerçekten sizi yiyip bitiriyor. Hayatı e, istediğiniz gibi yaşayamıyorsunuz. Yani dolu dizgin gitmek isterken hayatta bir takım şeyleri böyle e, istediğiniz gibi e, deliye vurup e, onlara ulaşmak için çaba sarf etmek isterken maalesef hareketlerinizi yavaşlatıyorsunuz, isteklerinizi yavaşlatıyorsunuz, e, hayallerinizi es geçiyorsunuz, bazı şeyleri içinize gömüyorsunuz. Evet, çok üzülüyorsunuz ama hayallerinizden maalesef çevre etkisi dolayısıyla vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz. Yani e, bir kendinizde bir basiretsizlik e, görüyorsunuz. Yani bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, çok arzulusunuz, çok isteklisiniz ama bir türlü yapamıyorsunuz. Böyle bir e, kaosun içindesiniz, bir boşlukta, böyle bir uzayda gibisiniz. Yani yapmak istediğiniz şeyleri yapamıyorsunuz. E, aşk hayatınıza gelince evet, onunla da ilgili e, basiretsiz e, davranabilirsiniz. Lakin e, şükür ki e, karşı taraf aynı basiretsizliğe sahip olmadığı için o bir yol açacak, o bir yol gösterecek. O sizin için e, istediğiniz e, gibi bir e, ortam yaratacak. Ve bu o olaydan hemen sonra e, sizde bir aydınlanma yaşayacak. Ve ondan sonra zaten e, ipleri elinize alacaksınız. Kontrolü, kendi hayatınızın kontrolünü eline al, ele alacaksınız. Bir yerden bir yere bir yolculuk yapabilirsiniz ya da bir yerden bir yere bir taşınma olayı e, yaşayabilirsiniz. Ve bu sizde e, şöyle bir e, durum oluşturacak. Her şeyden e, elinizi eteğinizi çekeceksiniz. Her şeye boş vereceksiniz. Her şeyden vazgeçeceksiniz. Ve e, bu o, hane değişikliği e, ya da yolculuk e, sizi e, bu safhaya getirecek.
Yani kendi hayallerinize doğru koşmaya başlayacaksınız. Evet, bebek adımlarıyla başlayacaksınız başlangıçta. Bir öğrencilik süreci olacak. Ondan sonra gerçekten dolu dizgin hayatı yaşayacaksınız. Etrafınızdan uzaklaşabilirsiniz. Bambaşka bir ortama girebilirsiniz. Ve gerçekten eylemleriniz olacak. Sevgiye dair, aşka dair bir takım eylemleriniz olacak. Ama bu sizin hani böyle vicdan ve merhamet duygunuzu köreltmeyecek. O sizin hep yanınızda olacak. Ama kendi hayallerinizi gerçekleştirme babında gerçekten güzel adımlar atacağınızı söyleyebilirim. Bu arada sizin için enerji temizliğini de öneriyorum. Çünkü çok fazla, çok fazla negatif enerjiye maruz kalıyorsunuz. Bu gerek aile, gerek iş, gerek arkadaş çevresi olsun. Belki de kıskanılan bir durum taşıdığınızı düşünüyorum. İnsanlar size gıpta ile, ile gıpta ile bile baksa bu o gıpta e, maalesef negatif enerjileri beraberinde getirebiliyor. Bu çokça gördüğümüz bir şey. Dolayısıyla da bir enerji temizliği yapmanızı e, ben e, sizden rica ediyorum. Evet, bu gerçekten sizin için e, çok faydalı olacağını düşünüyorum. Peki bakalım size öngörülen ya da müjdelenen ya da tavsiye edilen nedir? Evet, bazı konularda gurur yaptığınızı söylüyor. Evet, aşırı gurur ne derlerdi? Aptallık mıdır? Evet, aslında her şey dört dörtlük olabilir. Her şey çok güzel olabilir. Beklediğinizden daha parlak, daha güzel, daha ateşli, daha iyi, daha istediğiniz şekilde olabilir. Ama sizin maalesef bir böyle gurur yönünde bir sıkıntınız var. Belki de bu negatif enerjileri oluşturduğu bir şeydir. Ama şunu söyleyelim, bu gurur her zaman geçerli bir şey değil. Yani gurursuz olun demiyorum tabii ki size ama yani böyle gereksiz bir gurur, gereksiz bir e, tavır gerçekten insanları mutsuz etmeye e, yeter. O yüzden e, Böyle e, gerçekten istediğiniz, arzu ettiğiniz şeylerin peşinde koşmak e, için e, gururunuzu bir tarafa bırakın. Gerçekten mutlu olmak istiyorsanız e, bunları e, göz ardı edin diyorum ben size. Evet, e, turuncu çiçeğimizin açılımı da bu şekildeydi. Aldık, kabul ettik. E, lütfen enerji temizliği yapın. E, her e, üç grupta enerji temizliği yapabilir, hiç problem yok. Ama son grup lütfen e, turuncu çiçeği seçenlerin özellikle yapmasını rica ediyorum. YouTube'da bununla ilgili pek çok e, video var. Onlardan herhangi bir tanesini e, izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Bu çok önemli gerçekten, bunu yapın, bunu yapın. Evet, bugünlük benden bu kadar diyorum. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olsun diyorum. Hoşça kalın.